Herkese selam dostlarım, CoinCim kanalına hepiniz hoş geldiniz. LUNC tarafında sıcak gelişmeler gelmeye devam ediyor arkadaşlar. Bildiğiniz üzere Repack ekibi vardır. Yeni Repack ekibinin kurulması için de bir oylama kullanılacağı söz konusuydu. Evet, oylama başlatıldı ve Repack ekibi için oylamalar tam gaz kullanılıyor. Oylama detaylarına bu Repack ekibi nedir, ne işe yarar, LUNC için önemi nedir, bunları konuşacağız. 800 milyon USDC tabii ki de konuşulacak, yakım olacak 800 milyon USDC'de ve ayrıca yeni bir iş ortaklığı gelebilir arkadaşlar. LUNC ve USDC tarafına önemli bir iş ortaklığı gelebilir. Hepsini ele alacağımız güzel dolu dolu bir video sizleri bekliyor inşallah. Videoya geçmeden önce sizlerden ricam abone olup like atmanız bizler için oldukça önemli. Bir de ufak tanıtım yapalım, ardından videomuz tam gaz başlıyor. Arkadaşlar güzel bir projeden bahsetmek istiyorum. Bizlerin de yatırımını yaptığı, günlük gelir sağladığı bir madencilik platformu. BitNexus madencilik platformu. Aşağıda nasıl yapılır videosu ve kayıt linki mevcut. Günlük kazanç sağladığımız ve kazanç sağlamaya da devam ettiğimiz bir platform. Nasıl kaydolunur, nasıl yapılır videoları aşağıda. İncelemek isteyenler, günlük kazanç sağlamak isteyen dostlarım varsa inceleyebilirler. Şimdi dostlarım öncelikle bu yeni Repack oylamasıyla ilgili, Repack ekibinin oylaması ile ilgili bir detay verelim sizlere. Terra C Vita bildiğiniz üzere çok önemli bir validatör, çoğunuzun da bildiği bir isim. Şunları söylemiş: USTC Repack ekibinin ikinci ayını finanse etmek için 11.730'a evet oyu verdim diyor. Şimdi Repack kuruldu. Evet, birinci ayı finanse edildi. Yani birinci ayında Repack çok iyi işler çıkardı. Repack ekibi çok iyi işler çıkarttı. Yeni güncelleştirmeler, application'lar vesaire vesaire. İkinci ayında da Repack'in Repack ekibinin devam edebilmesi için bir oylama sunuldu ve bu oylama arkadaşlar USTC Stable Algo Quant Team tarafı, yani Team başlığı altında Month 2 yani Round 2 ikinci ay oylaması olarak sunuluyor şu anda Terra'nın resmi web sitesinde. Onun haricinde tabii ki de ilk ay çok şeffaf bir şekilde, belgeli bir şekilde yaptığı gelişmeleri Repack ekibi Terra topluluğuna sunmuştu bildiğiniz gibi. Tekrardan aynı şekilde düzenli bir şekilde devam etmesini bizler de canı gönülden istiyoruz. Çünkü güncelleştirme, geliştirme USDC ve LUNC Luna'yı ileriye taşıyacak bir ekibin olması açıkçası bize de bir güven vermiyor değil, güven alıyoruz bu konuda. Terra C Vita'da zaten hemen hemen bunları söylemiş arkadaşlar. Kendisi de evet oyu verdiğini ve ikinci ayına da devam etmesi gerektiğini yinelemiş. Bunu ekleyelim videonun hemen başında. Ne kadar önemli? Bence önemli arkadaşlar. Çok önemli. LUNC tarafında herhangi bir aksi durum olursa, yani ters bir durum olursa bu Repack ekibi direkt devreye girecek olan ekip arkadaşlar.
Öte yandan yeni iş ortaklığı de bildiğiniz üzere yeni iş ortaklığı LUNC ve USDC'nin paylaşmış olduğu güzel bir tweet var. Bununla ilgili yeni iş ortaklığı ile ilgili diyor ki geçen günlerde paylaştım demiş. Terra CEO'su LUNC'a Allianz ittifak üzerinden destek olma durumunun söz konusu olduğunu söylemiş. Bir Allianz önemli bir şirket. LUNC Luna USDC'de yeni bir ittifak gelebilir. Hem kendi şirket popülaritesini yükseltmek ve LUNC USDC'nin içinde bulunan arzı olumlu ölçüde kullanmak için böyle bir ittifak gelebileceğinden bahsetmiş. Bizler de videomuzda bu tarz ittifakların, bu tarz iş ortaklıklarının tabii ki de LUNC USDC tarafına önemli ölçüde yansıyacağını düşünüyoruz. Şimdi gel gelelim bu 800 milyon USDC davasına. Her an yakım gelebilir. Tarih belli değil arkadaşlar. Yakım için her şey hazır. Sadece yakılması gerekiyor şu anda. Bireysel yakımlar devam ediyor. DF LUNC Protokol 5.79 milyon yakımını gerçekleştirdi. Bununla birlikte total yakım 73 milyar 184 milyona ulaştı arkadaşlar. Bilginiz olsun. Hemen hemen 4 gün sonra Binance'dan yakım gelecek. Binance CEO'su CZ Binance borsası yakımını yapacak. Bakalım 4 gün sonra ne kadar, kaç adet yakım gelecek. Bizlerin tahmini 2-3 milyar arası bir yakım. Yani bu rakam 76-77 milyarlara kadar çıkabilir arkadaşlar. Binance'dan gelecek toplu yakımla birlikte. 800 milyon USDC yakımına gelecek olursak yine söylüyorum, altını çiziyorum, önemlidir. Her an yakım gelebilir arkadaşlar. Bu duruma alışık olmamız gerekiyor. Yani bir anda bir pump gelirse, bir anda bir şey olursa bilin ki yakım gelmiştir. Şu anda elimiz kulağında, bunu bekliyoruz açıkçası. Öte yandan şunu da ekleyeyim. Piyasaların yönü aşağı doğru arkadaşlar. Bakın Bitcoin tarafına bakacağız ve bunu sizlere anlatmaya çalışacağız. Piyasalar boğadan önce dediğim gibi düşüşler gösterir. Burada Bitcoin tarafında dip nokta destek noktası olarak kabul ettiğimiz nokta arkadaşlar bizim 24.797. Bakın 24.700'lere kadar bir gerileme, ikinci bir gerileme Bitcoin'de görünebilir ve burada açıkçası biraz yatırımcının sabrını sınayacak 23-24 bin yatay kanalını oluşturabilir. Yani şu çizdiğim noktada şöyle bir yatay kanal görebiliriz önümüzdeki günlerde. Bu da yine söylüyorum boğanın en büyük yan etkisidir. Boğadan önceki böyle yükselişlerden önce en büyük yan etkileri bunlardır. O yüzden içiniz rahat olsun. Bakın şurada bir şey daha dikkatimizi çekti. Onu da sizlere aktaralım. Burada bir yükselişin akabinde bir düşüş geliyor. Daha sonra düştüğü noktaya şurayla birlikte tekrardan çıkış sağlıyor. Yine bir düşüş, kademeli bir düşüş, yükseldiği noktaya geri dönüyor. Kademeli ikinci bir düşüşle birlikte asıl yükselişin başladığı noktaya dönebilir. Yani ne demeye çalışıyorum? Burada görünen band 17.000 dolar bandı Bitcoin için. Yani dip nokta şu anda arkadaşlar 17.000 dolar. Bitcoin'de 17.000 dolar görülebilir boğadan önce ama bugün ama yarın dediğim gibi tarih belli değil ama 17.000 dolara kadar yol var.
Düşer mi tartışılır ama düşeceği noktaysa 23.000 24.000 dolar arası Bitcoin yatay kanal oluşturacak. Bu da tabi altcoin'leri etkileyebilir, bilginiz olsun. Aslında burada olumsuz negatif şeyler söylemiyorum sizlere. Bunlar tam tersi. Gündüz videoda da söyledim. Bir ilacın yan etkisi olur. O ilaç aslında çok etkilidir ama yan etkileri de vardır. Ama mecbur içersin o ilacı ve iyileşirsin. Burada da boğa aslında bir ilaç olarak görebiliriz ve boğanın yan etkileri tabii ki de boğa gelmeden önce bu tarz düşüşlerdir. Bunlara hazırlıklı olun diye sizleri uyarıyorum. Varsın olsun siz beni kötü bilin ama bu düşüşler olduğunda nasıl diyeyim, varlık kaybetmezsiniz en azından. Ben söyledim, ben söylemiştim. Notunuzu alın arkadaşlar. Onu da ekleyeyim videonun bu kısmında. Yine gün içerisinde videolarımız tam gaz gelmeye devam edecek. Gece gündüz demeden sizler için buradayız. Beğenirsiniz, beğenmezsiniz o sizin bileceğiniz iş ama biz emeğimizin karşılığı olarak sizlerden bir abone istiyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Arkadaşlar güzel bir projeden bahsetmek istiyorum. Bizlerin de yatırımını yaptığı, günlük gelir sağladığı bir madencilik platformu. BitNexus madencilik platformu. Aşağıda nasıl yapılır videosu ve kayıt linki mevcut. Günlük kazanç sağladığımız ve kazanç sağlamaya da devam ettiğimiz bir platform. Nasıl kaydolunur, nasıl yapılır videoları aşağıda. İncelemek isteyenler, günlük kazanç sağlamak isteyen dostlarım varsa inceleyebilirler.